Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimize yine Lumion'a devam ediyoruz. Hemen şuradan Hills'ı açıyorum. Evet. W A S D ile yine hareketime başlayayım. Yukarıya doğru hareket ediyorum. Şuradan tepeleri görebiliriz. Mouse'a sağ tıklayarak da etrafı geziyorum. Şimdi arkadaşlar en son atmosferi görmüştük. Alt bölümde ise peyzaj, e, arazi ve su yapısını değiştirmek için kullandığımız bölümümüz. Burada gördüğünüz gibi yükseklik ismindeki ilk bölümümüzde tepecikler oluşturabiliriz. Burada oluşturacağımız tepecikler mouse'un ucundaki sarı renkli çemberin etkileyeceği alanla sınırlıdır. Ee, bunun boyutunu değiştirebiliriz. Bu bizim fırçamız arkadaşlar. Photoshop'taki gibi düşünün. Bakın arttırıyorum fırça büyüklüğünü. Şimdi mouse'a sol tıklayarak görüyorsunuz çeşitli tepeler oluşturabiliyorum. Şöyle hareket edelim ve şu taraftan bir bakalım. Bakın çok yükselttiğimizde toprak yapısı ortaya çıkıyor, görüyorsunuz. Bu bölümde ise sivrileştir olan bölümde arkadaşlar örneğin daha böyle keskin hatlı yüzeyler oluşturabiliyorsunuz. Kayalıklar vesaire. Hemen yan tarafında düzleştir bölümümüz mevcut. Düzleştirde ise yüzeyi düzleştirebiliyorsunuz. Gayet basit. İngilizcesi flatten arkadaşlar. En sağdaki bölümde ise sivrileştirilmiş kısımları şöyle smooth'la, yani e, yumuşatma olayıyla hemen daha e, sivri tepelerden daha yumuşak geçişlere geçirebilirsiniz. Bu bölümümüzde su bölümümüz mevcut. Bakın burada da fırça hızımız var. Ayrıca e, bu fırça boyutu ve fırça hızı e, fırçamızın hızıyla alakalı. Arttırırsak daha hızlı şekilde yükseltecektir. Daha hızlı şekilde düşürecektir. Burada yükseltimiz vardı. Bakın çok daha hızlı bir şekilde kayalar yükseltiyor. Görüyorsunuz. Bu bölümde ise alçalt bölümde ise şöyle de zemine daha çukur bölümler oluşturabiliyoruz. Şöyle geri gelelim Shift tuşuna basarak. Daha rahat görebilmeniz açısından. Bu bölümümüzde su bölümümüz mevcut. Tabi burada suyun tipi vesairesi var. Yerleştirebiliriz şöyle. Bakın objeye tıkladıktan sonra şu bölüme su yerleştirebilirim. Veyahut buradan silelim arkadaşlar. Çöpe tıkladım ve tıklıyorum, siliyorum. Suyu şu bölüme yerleştirelim isterseniz. Şuraya bir arazi oluşturalım önce basitçe. Alçalt, fırça hızını düşürüyorum. Şöyle küçük böyle bir yer oluşturuyorum. Sonrasında suya geçiyorum. Obje yerleştire tıkladıktan sonra şöyle seçimimizi yapalım. Bakın gördüğünüz gibi suyumuz yerleşti. Biraz daha aşağı indirebiliriz. Veyahut yukarı çıkartabiliriz.
Şöyle yapalım. Tekrar yüksekliğe geldiğimizde şu bölümleri yükselttiğimizde suyun altında kalacak şöyle. Görüyorsunuz. Şimdi suyumuza yaklaşabiliriz. Hatta bu suyun içerisinde gördüğünüz gibi girebiliriz. Bu bölümdeki e, kaustik etkisini görebiliyorsunuz. Suyun ışıkla birleşiminden olan etkiyi. Sudan çıktık. Tekrardan su bölümüne gelelim. Burada dediğim gibi objeyi taşıyabiliriz. Buradaki seçeneklere tıklayarak objeyi silebiliriz. Burada okyanus var arkadaşlar. Okyanusu açarsak bütün yüzey okyanus olarak aktif olacak. Şöyle tekrardan şu suyu silelim bir. Suya geçelim. Evet. Tekrar okyanusa geçiyorum. Aktif hale getirelim. Bakın aktif oldu şu an. Nerede aktif oldu? Dış yüzeyde. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir oraya doğru gidelim isterseniz. Ya da önce okyanusu kapatalım. Öyle gidelim. Shift tuşuna ve mouse'a e, Shift tuşuna ve W tuşuna basarak hareket ediyorum. Evet, görüyorsunuz okyanus bölümümüz bu bölümde oluşacak. Tekrar aktif hale getirdim. Görüyorsunuz. Burada e, işte okyanusa müdahale edebilirsiniz arkadaşlar. Rüzgar hızı, dalga yoğunluğu, türbülans vesaire çeşitli şeyler mevcut. Rüzgar hızını arttırabilirsiniz. Daha yakından görmemiz gerekiyor ki etkilerini daha iyi fark edebilelim. Evet, şöyle yaklaşalım. Bakın şöyle biraz daha indik mi dalga hareketini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi türbülansı arttıralım. Dalga yoğunluğunu arttıralım. Rüzgarın doğrultusunu değiştirelim. Bakın bu tarafa doğru, yukarıya doğru hareket etmeye başladı. Şöyle yaptım. Diğer tarafa doğru. Yüksekliği arttırdığımızda suyun altında kalacağımızı fark etmişsinizdir. Bakın şu an arttırıyorum. Evet, şu an okyanusun altındayız arkadaşlar. İç bölümleri de okyanus gördüğünüz gibi kapladı. Tepelerin olduğu hizaya çıkınca, hatta daha da aşınca gördüğünüz gibi daha da arttırabiliriz. Şuradan sanki birleşim noktaları varmış gibi. Bu bölümden rengini değiştirebilirsiniz. Okyanusun tabi böyle bir okyanus olmayacağı için tekrar şöyle bir renge getirelim.
Belki biraz açık olabilir. Turkuaz renkli. Evet, rüzgar hızımız var. Bakın daha hızlı hareket ediyor. Dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. Şu bölümden. Ön hazır renklerimiz var. Bakın Color iki, Color bir. Yani kendi standart renkleri arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Alt bölümümüzde çimen var. Arazi yapısı var yine. Boyama e, özellikleri var. Onları da artık sonraki derslerde görürüz. E, bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.